Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugüne kadar sizlere hep hakkımda yapılan suç duyurularını okudum. Beni şikayet edenlerle ilgili açılan davaları, verdiğim ifadeleri okudum. Ya da onlardan söz ettim sizlere. Değil mi canlarım? Ama ben bugüne kadar beni şikayet edenlerin hiçbirisi hakkında suç duyurusunda bulunmadım. Normal şartlarda bu son günlerde bu yaşadığımız deprem felaketlerinden dolayı benim de birileri hakkında suç duyurusunda bulunmak aslında görevimdi, sorumluluğumdu. Ama dediğim gibi mahkemelere gide gele yoruldum. Bıktım artık adeta. Ancak ben bu depremlerde sorumlu olanlardan, depremlerde işlenen taksiratlı cinayetlerden dolayı sorumlu olanlar hakkında şikayette bulunmadım diye başkaları da bulunmayacak değil. Hüseyin Cimşit, Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü mezunu. Aa, orada da kalmıyor. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bitiriyor. Ve hem avukat, hem mühendis, hem iş insanı. Sıkı da bir Atatürk hayranı. Ama Atatürkçü değil gördüğüm kadarıyla. Yani birbirimize benzeşiyoruz. Hüseyin Cimşit Beyefendi ile. Hüseyin Bey bu son yaşadığımız felaketlerden ötürü bu felaketlerde sorumluluğu olduğunu bir hukukçu olarak bildiği, yurttaş olarak da inandığı kişiler hakkında Yargıtay Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. İlk defa şimdi kendimin dışındaki bir suç duyurusunu sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım buyurun, lütfen dinleyiniz canlarım. Şikayet eden Hüseyin Cimşit. Şikayet edilenler bir. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı, Hükümet Başkanı, Ankara. iki. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum. Adres, onu da okumayacağım. üç. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. dört. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. beş. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. altı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu. yedi. Kahramanmaraş Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. sekiz. Hatay Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. dokuz. Adıyaman Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri.
on. Gaziantep Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. on bir. Adana Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. on iki. Malatya Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. on üç. Kilis Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. on dört. Şanlıurfa Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. on beş. Osmaniye Belediye Başkanları ve Belediye Meclisi üyeleri. on altı. Bu şehirlerde ve civarında altı Şubat iki bin yirmi üç günü olan depremlerde yıkılan binaların proje yapıcıları, mimari betonarme. on yedi. Bu şehirlerde ve civarında altı Şubat iki bin yirmi üç günü olan depremlerde yıkılan binaların yapı denetim firmalarının yetkilileri ve denetim mühendisleri. on sekiz. Bu şehirlerde ve civarında altı Şubat iki bin yirmi üç günü olan depremlerde yıkılan binaların yüklenicileri ve fenli mesul şantiye şefleri. on dokuz. Organizasyon ve koordinasyon eksikliği nedeniyle iletişim konusunda gerekeni yapmayan ve afete hazırlıksız yakalanan, haberleşememe nedeniyle ölümlere de sebep olan Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom yetkilileri. Fiil. Görevi ihmal ve kötüye kullanma sonucu kırk binin üzerinde insanın ölümüne sebep olmak, binlerce binanın yıkılmasına neden olmak, ülke ekonomisini dar boğaza sokmak suçlarının müştereken işlenmesi hakkında şikayet. Olay tarihi altı iki iki bin yirmi üç ve bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yirmi üç yılları arası dönem. Açıklamalar. bir. Hükümet Başkanı, Cumhurbaşkanı son yirmi yılın iktidarının başıdır. Her konuşmasında bu ülkede sorumlu benim, ben diye bağıra bağıra beyanat vermiştir. Ek C D. Çıkarttırdığı imar afları yasalarıyla ve verdikleri kontrolsüz ruhsatlarla övünmüş, bu aflardan yararlananların binalarını ilme ve fenne uygun olarak kontrol ettirmemiştir. kırk binin üzerinde insanımızın ölümlerine sebep olmuştur. Mimar ve mühendis odalarının inşaat projelerinin ruhsat öncesi kontrol yetkisini çıkarttığı yasalarla iptal ettirmiştir. Yıkımlardan ve ölümlerden doğrudan sorumludur. altı Şubat iki bin yirmi üç günü Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarına başkomutanlık mevkiini işgal eden olarak derhal talimat vermemiş ve gecikme nedeniyle enkaz altındaki ölümlerin artmasına sebebiyet vermiştir. Bu tür yıkımlar için onlarca hatta yüzlerce bilim adamının uyarısına rağmen gerekli hazırlıkları yaptırmamıştır. Bu arada kendi emrine on üç tane jet almıştır. Değerleri milyar dolar üzerindedir. üç tane de saray yaptırmıştır. Toplam değeri en az dört milyar dolardır.
iki. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İmar planlarının fay hatlarına yapı yapmasına engel olmamıştır. Denetim ve yönetim görevini ihmal ederek ölümlere ve yıkımlara neden olmuştur. Yıkım olan alanlarda ısı yalıtımlı çadır ya da konteynerları yeter sayıda sağlamamıştır. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kendi denetimi altında olan belediyelerin işlevlerini ve görevlerini denetlememiş ve belediyelerin kusurları ve ihmalleri nedeniyle ölümlere ve yıkımlara sebep olmuştur. Yeter sayıda arama kurtarma ekibi, eğitimli personeli sağlayamamıştır. Göçük altında insan varken de enkaz kaldırılmasına başlanmıştır. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri birimlerini geç sahaya sürerek ölümlerin artmasına, kurtarma faaliyetlerinin geç yapılmasına. Evet, buraya kadar okuduğum bakanlar ve diğer bakanlarla ilgili, bütün belediye başkanlarıyla ve meclis üyeleriyle ilgili şikayet gerekçeleri sıralanmış. Hepsi. Tamamını okumayacağım. yedi sayfa, sekiz sayfa kadar bir şey. Şimdi çok önemli gördüğüm, çok önemli bulduğum bir bölüm okuyacağım ve talebini sizlerle paylaşacağım. Diyor ki Hüseyin Çimşir Beyefendi, Ersan Ergür sandıkta kazanılsa bile ülkeyi teslim etmeyiz diyerek hem mevcut rejime meydan okumakta hem de kışkırtıcılık yapmaktadır. Twitter sosyal medya hesaplarındaki silinmiş dahi olsa mesajlarından dolayı binlerce kişiye soruşturma açılıp kovuşturma kararı verilip iddianame düzenlenip ceza verilirken bu kişilerin ayrıcalığı olamaz. Aksi takdirde bu durum anayasanın eşitlik ilkelerinin ihlali, görevi ihmal, görevi kötüye kullanma suçlarını ortaya çıkaracaktır. Örnek Cumhuriyet nokta com nokta T R Genel Yayın Yönetmeni Oğuz Güven, Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Alper'in trafik kazasında ölümüne ilişkin Cumhuriyet Gazetesi'nin Twitter hesabında yapılan paylaşım gerekçesiyle hakkında açılan dava kapsamında Sabah gazetesinin hedef göstermesiyle elli beş saniye içinde düzenlenen bir anons tweet'i nedeniyle otuz iki gün tutuklu kaldı. Güven hakkında önceki celse Cumhuriyet Savcısı mütalasını açıklamış ve Güven'in terör örgütünün propagandasını yapmak ve terör örgütlerinin açıklamalarını yayınlamak suçundan iki yıl dokuz aydan on iki yıl dokuz aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması istenmişti.
Hukuki nitelemesi Sayın Cumhurbaşsavcılığın hukuki nitelemesi Sayın Cumhuriyet Başsavcılığına ait olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin emanet edildiği fertlerden birisi olarak yukarıda isimleri yazılı kişilerden şikayetçiyim. Haklarında soruşturma açılmasına karar verilmesini, sonucunda iddianame düzenlenmesine ve kovuşturma yapılmasına karar verilmesini talep ederim. Şimdi canlarım, ben bugüne kadar hiçbir kişiye ve kuruma hakaret etmediğim halde, mesela Erdoğan Rus Devlet Başkanı Putin ile önce kendisi kaseden yediği dondurmayı Putin'in biz dondurmayı yalayarak yeriz demesi üzerine kaseyi bırakmış, kendisi de külahta bir dondurma almış. Haberi söylüyorum size, haberi hatırlatıyorum ve dondurmayı yalayarak yemiş. Bu haberi ben yapmadım ama tekrarlıyorum. Bu haberi kendi videolarımda yapmadım ama başka bir yerde nerede olduğunu hatırlamıyorum, yorumladım. Ona itiraz etmiyorum, onu inkar etmiyorum zaten. Ama ne dedim? Putin ve Erdoğan dondurmayı yalayarak yediler ya da Erdoğan dondurmayı yalayarak yedi. Öncesinde ne diyorum? Anlatıyorum. Kasede yiyordu. Kaşıkla, küçük bir kaşıkla. Putin ise yalayarak yiyordu. Şimdi bakın, bundan dolayı ben bir sene yirmi gün hapis cezası aldım. Bunun hakaret neresinde? Ve buna benzer pek çok konuda daha yargılanıyorum. İçlerinde bir tek hakaret yok. Ama hakkımda derhal soruşturma açılıyor. İfadem alındıktan hemen sonra da kovuşturmaya başlanıyor. Evet, pek çoğundan beraat ettim doğru ama elbette Türkiye'de hakimler var biliyorum. Ancak şunu net bir şekilde söylüyorum. Başta Erdoğan olmak üzere ilgili ve sorumlu ve yetkili bütün bakanlardan ve Hüseyin Bey'in dilekçesinde bulunan bütün belediye görevlilerinden ve herkesten şikayetçiyim. Şikayetin usul hukukunu bilmiyorum, usulünü bilmiyorum. Hüseyin Bey biliyor ki suç duyurusunu Yargıtay Başsavcılığına yapmış. Doğrudur. Çünkü bunlar sıradan insanlar değil. Bunlar ülkeyi yönetmek yetkisi verilmiş insanlar. Bunların hata yapmaya da hakları yok. Ben hata yapabilirim. Siz de hata yapabilirsiniz. Ama onlar hata yaparsa taksiratlı olarak kamuya, insanlara zarar vermek, ölüme, ölüme sebep olmak gibi suçlamalardan yargılanırlar ve mahkum olurlar. Bir otomobil şoförü hiç istemediği halde birisinin ölümüne sebep olduğunda yargılanıyor, mahkum oluyor, hapis yatıyor.
Öylesine açık ihmaller var ki görevi ihmal. Suçtur. Görevi ihmal sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde değil, dünyanın bütün ülkelerinde kamu görevi yapan herkesin işlediği anda suç sayılan bir fiildir ve yargılanır ve mahkum olur ve cezasını çeker. Efendim, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Cimşit Beyefendi'nin şikayetini ciddiye alır mı? Almalı. Alır mı sorusu ne demek ya? Almalı. Her şey meydanda. Biz suçlarız. Ben nasıl suçlanıyor ve yargılanıyorsam ben de birilerini suçlayabilirim. Birilerinin cumhurbaşkanı olması, bakan olması beni hiç ırgalamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bütün kanunlar eşittir, geneldir, kesindir. Eşittir. Cumhurbaşkanı ile ben ya da dağdaki bir koyun sürücüsü, bir çoban aynı haklara sahiptir ve kanun karşısında aynı derecede eşittir. Bu ülkede Cumhurbaşkanının hisse payı ne kadarsa benim hisse payım da o kadardır. Çobanın hisse payı da o kadardır. beş saniye beş dakika önce doğan bebemizin hakkı da hissesi de o kadardır. Ve kanunlar geneldir. Herkese uygulanır. Herkese. Aa, ben bu kanunu Cumhurbaşkanına karşı uygulamayayım. Bu konuda Cumhurbaşkanları suçlu sayılmasınlar. Böyle bir şey yok. Cumhurbaşkanları da suç işleyebilir. İşledikleri sabitse yargılanır, mahkum olur, hapse girer. Böyle kural, kanun, hukuk bu. Haliyle ben Cumhurbaşkanı başta olmak üzere adı geçenlerin hepsinin hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyorum. Onlar da benim hakkımda bulunuyorlar. Onların beni şikayet etmeye hakları var. Tabii ki ben hiç itiraz etmeden bugüne kadar hiçbir duruşmayı, hiçbir ifadeyi bir saat bile aksatmadan telefon gelir şak diye giderim. Buradaysam, yoksam da hemen randevu veririm. Şu gün geliyorum, o gün şak diye giderim. Mahkemeye hemen giderim. Hiç. Evet, bugüne kadar hiçbir yargıç, hiçbir savcı bana bu adam duruşma gününe gelmedi diyemez. Derse bütün Türkiye'den özür dilerim. Ya canlarım. Evet, ben Cumhurbaşkanı'ndan ve adı geçen yetkililerden şikayetçiyim. Gereğini yapması için Cum- Yargıtay Başsavcılığına talebimdir. Yargılansınlar, mahkum olsunlar ve cezaevine girsinler. Evet, böyle canlarım. Vatandaş olarak hakkımı kullanıyorum. Ha bundan da suç üretirler. Üretirlerse de üretsinler. Bunun neresinde suç? Ha onlar benimle ilgili şikayette bulununca suç olmuyor. Ben onların suç işlediği konusunda kanaat sahibiysem ve ortada somut deliller de varsa ki var, şikayette bulunursam suç mu oluyor? O zaman da oraya hukuk devleti denmez. Bizim anayasamızın ikinci maddesi hukuk devleti olduğumuzu yazıyor. Ben hukuk devletinin yurttaşı olarak hakkımı kullanıyorum. En temel hak ve özgürlüğümü kullanıyorum canlarım benim. Evet, böyle. Hepinizi çok seviyorum. Sakın enselerinizi karartmayın. Göreceksiniz çok güzel bir Türkiye gelecek. Ben depremin ulusumuza büyük acı çektirdiği konusunda herkesle hemfikirim elbette. En çok üzülenlerden biriyim herhalde. Hayır, en çok üzülen ben değilim. Ama en çok üzülenlerden biri olduğumu kendim yaşayarak biliyorum. Ancak bir şey daha biliyorum. Türkiye seksen beş milyon ve seksen beş milyonun geleceği ülkenin üretmesine ve yüksek moralli olmasına bağlı. Derhal yaralarımızı sarmak için yetkililer harekete geçecek. Bizler de hayatımıza devam edeceğiz. Eleştirilerimizi yapacağız. Alkışlamak gerekiyorsa da tabii ki alkışlayacağız canlarım. Evet, elimde böyle beyaz bir şey var. Özür dilerim bu arada. Söyleyeyim. Küçük bir ekranda çünkü e, video kameram görmüyorum kendimi. E, biraz da yaşın verdiği bir ağızda pamuklanma oluyor. Bunlar normaldir. Ne yazık ki kimileri bu pamuklanmadan dolayı bana hakaret ediyorlar. E, etsinler, kırılmıyorum. Ben böyle şeylere kırılmam. Ben böyle şeylere incinmem canlarım. Doğmak kadar yaşlanmak da, yaşamak da, yaşarken yaşlanmak da, yaşayabilmek de en doğal şey. Doğum ne kadar gerçekse ölüm de ne kadar gerçek. Kim bilir, belki de bir gün şu video kamerasının karşısında da ölebilirim. Ama ağzımın pamuklanması kasten yaptığım bir şey değil. Yaşımın getirdiği bir şey. Bana ağzın pamuklanıyor, ağzın salyalar saçıyor, ağzın köpürüyor diyenler lütfen bir zahmet annelerine, babalarına baksınlar. Onlar da zannederim bir süre sonra pamuklanacaklardır. Hatta tabii ki kendileri de pamuklanacaklardır. Hayat böyle. Evet canlarım, bu beyaz kağıt işte o kağıt. Bundan sonra elimde böyle ben dimdik duran birisi değilim. Hareket ettiğim için bunu zaman zaman, belki de her zaman görürseniz beni lütfen bağışlayınız. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Hoşça kalın güzellerim. Sakın enseyi karartmayın. Tahammüllü olmaya devam edin.